Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi <Sessizlik> Rabbil alemin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Riyaz-ı Salihin'in bu bölümünde farklı bir başlık var. İpekten yapılmış elbiseyi erkek Müslümanların giymesi haramdır. İpek bildiğimiz şey. Ama bu dediğimiz ipek, yani hayvanın e, kozadan filan sökülüp yapılıyor ya, yani böceğin yaptığı ipekten kumaş yapılıyormuş, hala yapılıyor tabi. Çok dünyanın eski zamanlarında varmış bu. Allah'ın hikmeti. E, ve bu el gömlek yapılıyor, işte öteberi yapılıyor. Bunu giymek dünya hayatında erkek Müslümanlara haram. Neden Müslüman erkeklere haram da Müslüman kadınlara haram değil? Bunu Allah Teala bilir. Aynı şey altın yüzük kullanmakta da var erkeklerde. Erkekler üzerlerinde altın kullanamıyorlar. Erkekler kadınlarda bir sıkıntı yok ama erkek kasasında altın tutar hiçbir sakıncası yok. Burada belki şunu söyleyebiliriz hadis-i şerifleri kolayca anlamamız için kıyafetin insan üzerinde ciddi etkisi var. Şahsiyetini yönlendirmede etkisi var. İçimizdekileri yansıtmada etkisi var. Şimdi burada kaç kişi oturuyoruz biz? Beş kişiyiz beraber. Şimdi bakın, Selman'ın üzerindeki renge bak. Yasir'in üzerindeki renge bak. Takkeler de farklı. Benim üzerimde farklı. Hafız Salih'in takkesi, gömleği farklı. Onur'un yeleği, takkesi, gömleği farklı. Yani takkelerle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 renk var 5 kişinin üzerinde. Pantolonlarımızla beraber belki 20'yi bulacak bu renk. Çoraplarımız farklı. Neden? Çünkü içimizdeki hissiyat, zevk ve beğeni gömlek rengimize yansıyor. Takke rengine yansıyor, gözlük tipine yansıyor. Selman mesela, Bingöllü'ydün değil mi Selman? Selman Bingöllü, Selman'ın koyu renk tercihi dikkat çekiyor. Öbürünün işte Ege'li açık renk dikkat çekiyor. İçimizdeki hissiyatı yansıyor. İpek bir zenginlik ölçeği. İpekten elbiseyi krallar, mafya ağaları, zenginler, yanında korumaları olanlar, yani ceberut takımı böyle ağa takımı giyiyor dünyanın eski zamanlarından beri. Ve bu onların iç hissiyatlarını, tanrılaşmaya doğru yürüyen haşa ihtiyaçlarını, arzularını yansıtıyor. Tıpkı kadının evleneceği zaman evim olmasın on bilezik tak koluma dediği gibi. Şimdi bir kadın, genç kız, kadın demeyin genç kız. Ne istiyorsun dediğinde bir ev istemesi lazım değil mi? Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi böyle elimi bağlayayım ben işler görülsün evde. Yok. Onlar kalsın. Sen on 10 tane bilezik, koca bir kolye, beşi birlik, bir kemer, altın kemer. ve bunları borçla alacağız, taksitle ödeyeceğiz. O arada evimiz olmayacak. Olsun kadının içindeki zinet arzusunu yansıtıyor bu. Kötü manada değil ama bu. Böyle yaratmış Allahü Teala. Yani bir insan vardır, ona beyaz gömlek giydirdin mi kefen giydim zannediyor. İlla koyu renk giyecek. İşte ipek, içimizdeki kibir, gurur, ağlaşma, ceberut adam olma, mafya lideri olma gibi arzuları gösteriyor. Bu yüzden de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem giymeyecek erkekler bunu buyuruyor. E peki kadına niye buna izin veriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? E kadını Allah süslenmek için yaratmış. Onun fıtratına uygun bu. Kadının kadının altın kullanmasında da, ipek giymesinde de bu fıtratına yakışan bir şey bu. Erkeğin fıtratına ters. Erkek süslenmek için değil çalışıp alnından tersilmek için yaratılmış. Kadın da evinde oturup süslenmek, güzel görünmek, temizlik yapmak. Ya kadının hılkatı bu, yaratılışı bu. Şimdi dünya değişti. Kadın da dozer kullanıyor, tır kullanıyor. Ayrı bir mesele. Yani dünya şimdi zaten ters döndü. Şimdi dünya ters döndü. Bundan da anlaşılıyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dinde, elbise de namaz gibi Allah'a yakınlığımızı veya uzak kaldığımızı gösteren imtihanlarımızdan birisi. İpek giyemiyoruz. Tesettürsüz olamıyoruz. Haram bir şey giyemiyoruz gibi. Mesela tabaklanmamış, işlem yapılmamış bir yabani hayvan derisi kullanamıyoruz gibi. Bu noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyduğumuz kadar cennetlik olacağız. Nauzu billah muhalefet ettiğimiz kadar da cehennemlik olacağız. Çünkü ipeyi e, lüks yaşayıp dünyada nasibini bitireceklerin kıyafeti olarak görüyor efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden de okuyacağız şimdi buyuruyor ki dünyada ipek giyen müslümanın ahirette o nasibi yoktur diyor yani cennette cezalı hem cennete gir hem cezalı ol ne kadar kötü bir şey ya bu çok kötü bir şey Allah muhafaza buyursun burada e, ciddi bir ekonomik dengeleri kollayarak yaşamaya yönelik de bir ders var çünkü ipek hiçbir zaman ucuz bir şey olmadı şimdi de hala pahalı yapay ipeği konuşmuyoruz ama sentetik olan şeyleri değil yani orijinal ipeği koy, onun fiyatı zaten öbürünün onda biri kadar bile olmuyor genelde. Ekonomik dengelere dikkat ederek yaşama söz konusu. Çünkü dünya serveti senin helal paran bile olsa ipeğe harcama onu. Yatırım olan bir şey harca. Yani bir ipek gömlekle belki beş yıllık elbise ihtiyacını karşılayacak insan. Bu bir eğitim meselesi. Aynı zamanda biz Bundan bir not daha çıkarıyoruz ki, ailemizde e, namaz eğitimi verdiğimiz gibi çocuklarımıza... E, Yasir kaç çocuğun var senin? Üç. Üç. İnşallah çok daha olur. E, çocuklarımıza namaz eğitimi verdiğimiz gibi, Ramazan'da sahura kaldırıp, başladın mı Bekir'i namaza kaldırmaya, evet. oruca? Bu Ramazan kalktı hocam. Elhamdülillah. E, Aynı şekilde bak kıyafette de dindarlığımız var bizim. Giyim kuşamda, tüketimde, mutfakta. Yani sadece çocuğu babası hafız, dedesi Kur'an muallimi tamam çocuğu hafız yapalım demekle olmuyor demek ki. Yani bu mantığı da çocuğumuza vermemiz gerekiyor Teala Şimdi hadis-i şerifleri bu şerhlerini yapmış olduk. Hafız Salih sırayla hadisleri okuyalım. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ten rivayet 800, edildiğine 5. göre. Değil mi? Evet hocam. Resulullah sallallahu, sallallahu aleyhi, aleyhi, ve sellem sallam. şöyle buyurdu. İpek elbise giymeyiniz. Çünkü ipeyi dünyada giyen ahirette giyemez. Ya Allah kanun koymuş. Hem ipeyi yaratan Allah, insanlara akıl verip ipekten gömlek yapmayı kim öğretti insanlara? Allah Ceala. Ve allemnâhu sanâta lebûsin lekum. Yani demirden de olsa Allahü Teala zır yapmayı da her şeyi de Allah öğretiyor aslında ve aklı veren Allah zaten. Dünyada bunu giymeyeceksiniz diyor. Üzümü yaratıp bundan şarap yapmayacaksınız buyurduğu gibi. Celle Celaluhu. 806. hadis okuyalım. Ömer bin Hattab radıyallahu anh yine şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ipek elbiseyi sadece ondan nasibi olmayanlar giyer buyururken işittim. Nasibi yok. Nerede? Ahirette. Cennette. Bukhari'nin bir rivayetinde ise ahirette ondan nasibi olmayan şeklindedir. 807. hadis-i şerifte Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünyada ipek giyen kimse ahirette onu giyemez. Ya, evet. Bir sonraki hadis-i şerife geçelim. Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Sağ eline ipeyi, sol eline altını almıştı. Sonra da şüphesiz bu ikisi ümmetimin erkeklerine haram kılınmıştır buyurdu. Ama haram burada üzerinde haram altın kasada olabilir. Mesela bir erkek Müslüman ipek ticareti yapabilir. İpek kumaş ticareti yapabilir. Evet. 809. hadis-i şerif. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İpek giymek ve altın kullanmak ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına ise helal kılındı. Evet. 810. hadis-i şerif. Huzeyfe radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi sallallahu ve sellem altın ve gümüş kapılardan içmemizi ve onların içinde yemek yememizi, ipek ve atlas giyimimizi ve üzerinde oturmamızı bize yasakladı. Evet. Altın ve gümüşten kap, çanak, bardak, kaşık, çatal yasak. Müslümanın evinde bunlar olmayacak. Altın kaplama bile olmayacak bu vehm oluşması diye. İpek Minder olmayacak, ipek gömlek olmayacak erkek için bu bu erkek için ama kapçanak kadın için de yasak. Atlas yine bu mantıkla yapılmış çok lüks bir kumaş olduğu için o da olmayacak. Burada tabii bir küçük nokta var o ileride gelecek yazda o zaman da konuşacağız. Hikmeti ilahi bir hastalık oluyor mesela bir yara çeşidi oluyor pamuk kumaş ona zarar veriyor, kaşıntı yapıyor filan, Doktor ipek bir gömlek giyeceksin diyorsa bu tedavi olduğu için caiz. Bu hastalık tedavisi. Yani alkolle bazen ilaç yapıldığı gibi kabul ediyoruz bunu. Evet. Rabbim amel etmeyi de nasip etsin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.